22. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, TV5'te yayınlanan 4. Güç programında Hasan Basri Akdemir ve Mustafa Deniz'in sorularını cevapladı. Gazeteci Mustafa Deniz'in artan fiyatlar, öğrencilerin yurt ve kira sorunu ve enflasyonla ilgili sorduğu soruya Arınç, "Eyvah, dindarların gazabından korkmak lazım. İşlerine gelmeyen bir şeyle karşılaştıkları zaman ne aslandı ne kaplandı hiçbirisini dinlemez bu insanlar" dedi. Arınç, bakın siyasetten kalan bir tecrübemi söyleyeyim. Bizim dindar insanlarımızın bile tamamen tersine döneceği bir gün göreceksiniz. Çünkü onlar dini böyle hamaset kokulu konuşmaların yanında cebine giren ve cebinden çıkan paraya bakar. Eğer onda bir eksilme görüyorsa din, iman, vatan, millet bunlar bir kenarda durur. Onlara saygısını eksik etmez ama değer yargıları tamamen değişebilir. 88 yılında ilk defa hacca gidiyordum. Bütün kafilemiz havalimanına geldi. Dediler ki vizelerin bir kısmı yetişmedi. Sizi bir gün veya en fazla 2 gün İstanbul'da misafir edeceğiz. Ben eşimle beraber anlayışla karşıladım. Ama kafiledeki insanlar o kadar büyük tepkiler gösterdiler ki ağızlarından küfürler çıkmaya başladı. Siz ne yapıyorsunuz dedim. Ben anlamam, nasıl vizeler gelmemiş, neden ertelenmiş, bizi mi kandırdılar? Ondan sonra korktum ve dedim ki eyvah, dindarların gazabından korkmak lazım. İşlerine gelmeyen bir şeyle karşılaştıkları zaman ne aslandı ne kaplandı hiçbirisini dinlemez bu insanlar. Biz 2002'de iktidara geldiğimiz zaman siyaset bu durumdaydı. Millet siyasetin dip yaptığını görüyor, siyasetçiden kaçıyordu. Öyle bir ortam bizim işimize yaradı. 2002 tüm varlığımızı ortaya koyduğumuz ve milletimizin bizi kabullendiği bir dönemdi ki 20 yıldır devam ediyor dedi. Arınç'a Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ve AKP eski milletvekili Resul Tosun'un açıklamalarının ardından başlayan laiklik tartışmalarını nasıl değerlendirdiği soruldu. Arınç, bu kimseye yaramaz. Ne bu tartışmayı başlatanlara yarar, ne bunların temsil ettikleri kurumlara yarar. Sadece mevcut kamplaşmaların, karşı karşıya gelişlerin, ayrışmacı bir siyaset takip etmenin daha da keskinleşmesine yarar. Kaldı ki bu bireysel bir iki konuşmayı böyle bir tartışmanın büyütülmesi için de çok önemli görmüyorum. Resul Tosun Bey'i de çok yakından tanırım. Eski bir yazardır. Yörünge dergisini çıkarmıştır. Mecliste bir dönem birlikte bulunduğumuz bir arkadaşımızdır. O günkü konuşma çerçevesinde inanın ne söylediğine de bakmadım. Gazetelerde yazılanlara dikkat ettim. Sayın Diyanet İşleri Başkanı da bir süredir bir tartışmanın içerisinde. İkinci defa atandığına göre o da bu tür konuşmaları yapmanın uzağında kalacaktır diye tahmin ediyorum açıklamalarını yaptı.